Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar Granny iki oynuyorum. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi, demin de duyduğunuz gibi Granny Chapter iki oynuyorum. Yani Granny iki demek kısaca. Size anlatmak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz yenilendi artık. Granny, eski Granny gitti. Bence güzel olmuş gitmesi. Çünkü çok hoşlandım gitmesinin aslında. Çünkü neden bilmiyorum arkadaşlar. Yani eski Granny bana çok sıkıcı geldi ama bu Granny daha heyecanlı. Ve oyunu size kısaca bahsedeyim arkadaşlar. İşte bahçede, bir dakika dur. Yok, tamam, hadi piyano çalalım. Piyano çalıyoruz bu arada. De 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 ya bok gibi piyano çalıyorsun. Aa. Biz açalım ve mutas mutasyonlaşmış it oğlu it bebeğimiz var arkadaşlar burada. Nasıl bebek boğazına sıçayım? Nasıl bebeksin lan sen? Bebek bile değilsin aslında da neyse. Ahtapot bebek. Ahtapot bebek. Örümcek bebek. <laughs> Ya. Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kapıdan kaçışı göstereceğim. Ben helikopter kaçışını yapmıştım bir kere. YouTube'dan görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir daha yapmak istemiyorum açıkçası. Kötüydü helikopter kaçışı. Ben çok sevmedim aslında. Aha, bu ne? Helikopter, Allah'ım. Arkadaşlar bakın, Allah için helikopteri çalıştırıyorum. Bunu saatler saatlerce arıyordum. Şimdi çıktı ya Allah'ım. Şimdi buranın için ne yapmak gerekiyordu? Üst katta bir şey yapmam gerekiyordu. Elektriği kesmek için de. Dur, cutting pliers lazım elektriği kesmek için. Şimdi kapıyı açalım, dur. Bu ne, security key, tamam. Burada kalsın. Çekmeceye bakayım. Bir şey yok. Bu arada arkadaşlar pratik moddayım. Oyunların sonunu size daha rahat göstermek için. Ee, ağzını sıçtım, Granny geliyor böyle. Aaaa, puh, ananı avradını sikeyim diyor böyle. İşte ondan sonra her şeyi bok ediyor. Sonra bir daha en baştan başlıyoruz. Çok sinir oluyorum. Abi helikopter kullanmak istemiyorum. Bak, wrench çıktı. Kullanmayacağım. Kapıdan kaçacağım ben değil mi? Aynen, kapıdan kaçacağım. Kapıda wrench lazım mı? Bilmiyorum ya. Crowbar lazım bildiğime göre. Şöyle arkadaşlar. Lan dur. Şöyle yapalım, tamam. Buranın arkasında, ooo, buranın arkasında şey varmış.
Bu ne? Aha arkadaşlar, burada crowbar var. Tamam güzel abicim. Burada crowbar'ın olması çok iyi olmuş. Şimdi kapıdan kaçmak için crowbar bize gerekli arkadaşlar. Ve arkadaşlar mantığa bakın. Buradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Mantıksız abi. Vallahi mantıksız. Yani şey ha, kurallara aykırı bu abi. Kurallara aykırı bir davranış bu. Ve buradan nasıl açacağız buraya? Açtım tamam. Şimdi gidelim şöyle. Crowbar'ımızı alalım ilk öncelikle de dur. Secret key'i de atalım. Onu sonra alacağım. O kapının kilidini sökmek için galiba şey yapmak gerekiyordu. Kapının kilidini sökmek için üst katta bir ayarlamalar yapman gerekiyordu. Bir şeyler yapman gerekiyordu işte. Tamam açtık kapıyı şimdilik. Burada da açalım. Burada da bir şey yok. Buraya da açalım. Burada hiçbir şey yok. Kapı kilidi. Kapı kilidini ne yapacağım ben? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an. Bu arada gecenin, gecede video çekiyorum arkadaşlar. Gece gece Granny oynuyoruz. Hadi bakalım. Şimdilik dur. Tamam crowbar'ı hallettim. Şimdi üst kata çıkacağım bir daha. Amına kodumu şey ya, bir git. Abi niye öyle bir tablo koymuşlar? Harbi tırstım lan o tablodan. O tablo öyle bir korkutucu ki abi bak. O, bir tane bir tane imle gelmiş öyle mal mal bakınıyor. Hani ne oldu şimdi? Ha, ne oldu? Aç kapıyı. Aa, ne çıktı? Kapı, kapı şeyi. Ne yapayım ben şimdi kapını? Şimdi yukarı mı çıksak? Yok abi yukarı çıkmayalım daha. Bir şeyler araştıralım daha. Aa, ne çıktı? Glass fuse. Tamam bunu alayım. Security şeyini alayım tamam. Buna ihtiyacımız olacak çünkü. Bu çekmeceye neler? Hop! Hop! Ağzına sıçtım padlock key'i. Neredeydin sen abi? Arkadaşlar ben bu anahtarı hiç bulamamıştım. Hiç. Oyunda sıfır buldum. Sıfır sıfır. Hiç bulamadım ben bu anahtarı. Şu kilidi açayım bari. Açtım tamam. Şimdi aşağı katta da bir kilit vardı bununla. Oh be, padlock çıktı. Çok rahatladım valla. Öyle bir sevindim ki. Aa, alt katta crowbar'la şey vardı. Crowbar ben atmıştım değil mi? Tamam kapıyı atmıştım. Güzel. Açayım kapını. Ne çıktı? Bu ne? Siktir. Aa! Tamam güzel. Böyle ilk defa yine de söyleyeyim de padlock key'i buluyorum. Mutluyum yine. Tamam şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Üst kata çıkalım. Arkadaşlar bu arada part bir part ikili yapacağım. At şunu. Aşağı kattan da alayım.
Şu yandaki tabloyu hiç görmek istemiyorum, şu tabloyu. Vallahi tırsıyorum o tabloyu görünce. Korkutucu vallahi. Çıka çıka bu çıktı değil mi lan? Çıka çıka bu çıktı abi değil mi? Çıka çıka Emir'e bok çıksın anca. Şerefsizler ya. Şimdi bunu açmak için don't wait. Oo. Yok neyse tam pratikte eksiktir. Granny gelmeyecek zaten. Allah Allah. Buradan kapı kilidi var mı? Ağzına sıçtım o veledi senin. Mutasyonlaşmış it, it oldu iti seni. Şu tabloya bakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hiç böyle eğilerek gidiyorum. Neden bilmiyorum ki tablodan korkuyorum biraz. Ya tırstırıyor vallahi beni. Neyse belki tırsırmıyordur. Lan ağzına sıçayım ne velet velet konuşuyorsun dersiniz arkadaşlar ama ben tırsıyorum vallahi. Siz isterseniz tırsmayın. Benim yapacak bir şeyim yok yani. Kapıyı bir şey blokluyormuş. Handwheel. Ne yapacaktık bununla? Ne sikecek bunu atayım. Burada kalsın bize. Buraya girmek için ne yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Bir şeyler yapıyorduk da. Ben buraya bir şey yapmıştım abi. Ben buraya bir şey yapıp açmıştım. Nasıl açmıştım ben burayı? Şöyle köşene ittirip mi açmıştım? Ya. İttirmedim ben hiç. Şimdi bu yapbozu tamamlamak lazım. Şöyle buraya açıp kapatalım. Bu, bu çekmecelere de bakalım arkadaşlar. Ne çıktı? Bu ne? Aha, silah anahtarı. Yes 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 yes, silah anahtarı çıktı. Hemen koş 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 koş. Şimdi veledi öldüreceğim. Aa, ne kadar kötüyüm. Aa, aa. Şimdi ne oluyor bana abi ya? Kendimi bir hissediyorum, bir kötü hissediyorum. Çık çık. Puh puh. Tamam evet. Şimdi bir veledi öldürme zamanı. Çıp çıp. Puh. O veledin ruhunda Slenderina mı var lan? Slenderina kafası çıkıyor orada. Peç kurusu. Sesler geliyor lan böyle. Ya Slenderina sesindir. Ağzına sıçtımın kızı seni. Tamam gitti herhalde. Slenderina da çok korkunç yalnız. Öyle şey hayatım boyunca görmek bile istemem ya. Öyle tırsırıyorum yani.
Şimdi ne var? Aa, Sevkey. Onanı satayım Sevkey. Yes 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 yes. Koşun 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 abi koşun. Piç. Senin suratına satayım ben ya. Suratını pazarda iki liraya satayım. Tabi bir din, dingil piç kurusu gelip senden satın almazsa. Neredeydi bu? Bir dakika dur, Sevkey aşağı kattaydı galiba. Burayı açabiliyor muyuz? Tamam, burayı açalım ya. Burada bir yer vardı abi. Ne bu? Bununla açıyorsun? Aa, bunu da crowbar'la açıyorum. Crowbar ne kadar ihtiyacım varmış ya. Ne crowbar'mış I Q. Ne crowbar'mış be. Ne crowbar'mış I Q. Şup. Hoppa cuppa kuli kuli kuli. Benzin... Abi ben benzin ne yapayım Allah için ya. Allah için söyleyeyim, ben benzin ne yapayım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdilik. Abi nerede kalmıştık? Evet, en son Safety'yi bulmuştum. Kasayı açmıştım. Sonra da benzin çıktı diye ağzına sıçmıştım her şeyin. Onun için çok sinirlendim. Tamam, evet, şimdi gidiyoruz. Ya abi şu amına kodumun tablosu seni ya, git. Aa, korkuyorum. Vallahi korktum lan. Arkadaşlar korkak tavuk falan demeyin çünkü gerçekten korkutucu, korkutucu bir şey. Rüyamda görsem ben bir daha unutmam vallahi. O kadar tipsiz orospu çocuğu bir şey. Küfür de ettiriyorlar bana. Vallahi. Bravo, vallahi bravo abi. Vallahi bravo. İyi yapmışsınız kardeşim, aferin ya. Sonra küfür etmeyen çocuğa küfür ettiriyorsunuz, aferin ya. Ya o kadar sinirleniyorum abi. Niye öyle şeyler yapıyorsunuz? Granny. Aha. Şok tabancası. Ama bu benim bir bokuma yaramaz ki şu anlık. Şimdi bulur tabi abi. Eğer bir şey halletsin sonra bulsun her şeyi. Çıp çıp. O çok güzel gidiyor lan yalnız. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuzu burada bitireyim. İkinci, iki, part ikiyi de yapacağım arkadaşlar. Part üç ya da part dörtte kaçacağım herhalde buradan. Bütün kaçışları yapacağım çünkü. Helikopter kaçışı hariç. O bok gibi bir şey arkadaşlar. İşte helikopteri çıkıyorsunuz. Ondan sonra helikopterin kilidini falan açıyorsunuz. Anlatacağım işte size. Ondan sonra arkadaşlar helikopterin benzinini dolduruyorsunuz benzinle. Sonra helikopterin kanadı kırık oluyor işte. Şu bantla yapıştırıyorsunuz. Sonra helikopter key'i bulup gidiyorsunuz işte. O kadar. Yani garip garip bir şey işte. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Hoşçakalın.